Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere olumsuz anılardan ve duygulardan arınma amacıyla bir ritüelden bahsetmek istiyoruz. Öncelikle bu görmüş olduğunuz tılsımı perşembe günü herhangi bir vakitte beyaz renkli bir kağıda herhangi renk yazan bir kalemle çizin. Sonrasında bir asma kilidi anahtarla açıp masanıza indirin. Ardından tılsım yazılı kağıdı katlayıp bir cam kase içerisine yerleştirin. Sonrasında aynı tabağa kilide ait anahtarı ekleyin. Ardından biraz tuz döküp tabağı su ile doldurun. Akabinde cam tabağı sol eliniz ile tutarak şu söylemi kendi duyacağınız kadar sesli bir şekilde otuz üç defa tekrarlayın. Şöyle, bu tılsımın ruhaniyetini görevlendiriyorum. Geçmişte gelen ve ileride doğacak tüm olumsuzlukları korunana dek bu akış devam etsin. Bu niyeti ilahi denge ve koruma hakkı ile mühürle şeklinde otuz üç defa tekrarladıktan sonra yine cam tabağı sol eliniz ile tutarak kendi adınızı ve anne adınızı da on üç defa tekrarlayın. Havva oğlu kızı falan şeklinde. Sonrasında masanızdaki kilidi kilitleyin ve bu cam kaseyle birlikte bir gün kadar uyuduğunuz odada saklayın. Ağzı açık bir şekilde. Ertesi gün güneş doğduktan sonra gündüz vakti cam kase içerisindeki anahtarla kilidi açın. Ve bu kilidi bu şekilde anahtarla birlikte uyuduğunuz odada herhangi bir yerde sürekli saklayın.
Kase içerisindeki tılsımı da çıkarıp toprağa veya saksı içerisindeki bir toprağa gömün ve tabak içerisindeki suyu da aynı toprağa dökün. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu uygulamadan sonra bu yöntemle üzerinize çöken olumsuz anılar ve duygular dağılacak, sizi saran geçmiş olumsuzluklardan arınacak, böylece ruhsal prangalarınız kırıldığında varlığınız güçlü bir hale bürünecektir. Bu ritüel geçmişin yüklerinden kurtulup ruhsal olarak hafiflemenize yardımcı olacaktır. Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Bu ritüelin kıymetini bilin. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.